C segmenti gerçekten çok karışık. Bugün bu segmentte hatchback karoserleriyle yarışan iki otomobille birlikteyiz. Burada yenilenen Focus ve yine uzun zamandır başarılı bir şekilde Peugeot'un 308'ini görüyoruz. Tasarıma baktığımızda Ford tarafında daha sportif hatlar görüyoruz. Burada ise yine Fransızların o tasarım oyunları burada bizi karşılıyor. İşte keskin hatlar ve yuvarlak hatlar birlikte kullanılmış. Bu taraf tabii ki daha dinamik görünmeyi başarmış keskin hatlarla birlikte. Tabii ki ön yüzde kullanılan büyük ızgarayla birlikte Ford biraz daha böyle hırçın görünüyor. Bu taraf biraz daha mütevazi olarak göze çarpıyor. İşte iki modelde de LED gündüz aydınlatmalar var. Ama tabii ki burada LED far opsiyonunun olması oldukça güzel olmuş durumda. Boyutlara baktığımızda Ford'un daha uzun, daha geniş ve daha alçak bir yapıya sahip. Aks mesafesi de tabii ki Ford tarafında daha iyi bir durumda. Şimdi isterseniz gelin bir de arka bölümleri inceleyelim. Şimdi arka bölüme geldiğimizde yine sportiflik konusunda Ford'un ön plana çıktığını buradan görebiliyorsunuz. Fransız tarafında ise yine bu aslan pençesi stoplar burada göze çarpıyor. Bu artık Peugeot'un neredeyse tüm otomobiller için imzası haline geldi. Yine çift parçalı bir stop grubu göze çarpıyor ve estetik anlamda burası göze hoş görünüyor. Yani iki modeli de değerlendirdiğiniz zaman daha mütevazi bir şeyler arıyorsanız bu taraf tabii ki ön planda, ama sportif bir şeyler arıyorsanız Focus tarafı daha ağır basıyor. Şimdi her şey hoş güzel, bagaj ne durumda derseniz Focus'ta 375 litrelik bir bagaj hacmi var. Peugeot'da ise 420 litrelik bagaj hacmi var. Şimdi C hatchback segmentindeki oyunculara baktığımızda bu kadar küçük hacme sahip olan bir otomobil çok nadirdir. Hatta yoktur diye tahmin ediyorum. Hani 400 litre bandı kabul edilebilir ama Focus burada 375 litre ile adeta sınıfta kalıyor. Bu konuda tabii ki Peugeot tarafı daha iyi. Bu karşılaştırmada Peugeot'un daha iddialı olduğunu görebiliyoruz bagaj hacminde. Şimdi dış tasarım böyleydi. Gelin isterseniz bir de içleri bakalım. Şimdi Focus'un içerisine geçtiğimizde burada bizi daha modern bir kokpit bizleri karşılıyor ve hani bu kokpiti aslında biraz böyle Fiesta'dan hatırlıyor gibiyim. İşte buradaki mesela gösterge paneli Fiesta'dan tanıdık geliyor. İki tane analog gösterge noktası var ve ortada bir tane dijital gösterge paneli yer alıyor. Bu orta konsoldaki ekran böyle dışarıya konumlandırılmış gibi görünüyor ve hani Biraz daha böyle dik tutulmuş. 308 tarafında daha yatay bir ekran bizleri karşılıyor. İki ekranı da değerlendirdiğimiz zaman menü geçişleri aynı hızda, yani çok böyle hızlı değiller. Ama hani dokunmatik hassasiyeti konusunda Focus tarafı biraz daha iyi konumda. Aşağı tarafa geçtiğimizde havalandırma ızgaralarına yer verilmiş ve bu altta da klima kumandaları yer alıyor. Burada tabii ki Focus'u Peugeot 308'den ayıran detaydan bir tanesi ise bu klima kumandalarının burada böyle fiziksel olarak sunuluyor olabilmesi. Fiziksel olarak sunuluyor olabilmesi daha iyi olmuş. Çünkü 308'deki gibi ekrandan ayarlanabilen klima sistemini ben sevmiyorum. Beni tanıyanlar biliyor. Focus'larda yeni görmeye başladığımız böyle yuvarlak bir vites seçici konumlandırılmış. 308'de kol şeklindeydi. Burada daha farklı bir konumda konumlandırılmış. Burada bir park freni var ve auto hold sistemi de buradan kontrol edilebiliyor. Buradan modelin sürüş opsiyonlarını görebiliyorsunuz. Bunlara sürüşte biraz daha bahsedeceğim. İşte normal, Eco ve Sport modu var. Bunları kullanarak aracın karakterini değiştirebiliyorsunuz. Otomatik park sistemi var burada ve Head-Up Display sistemini kontrol edebildiğiniz bir tuş da burada yer alıyor. Burada iki tane bardaklık sunulmuş ve o burada bolca geniş bir göz alanına yer verilmiş. Buraya eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bu eşya gözü konusunda Focus Peugeot 308'den daha avantajlı. Çünkü burada kocaman bir alan sunulmuş. Burada iki tane bardaklık sunulmuş. Şurada geride bir tane küçük göz var. Ve tabii ki kolçak konusunda da model yeteri kadar alanı size sağlamış. İkisini de değerlendirdiğimizde eşya gözü konusunda Focus tarafının daha iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Malzeme kalitesi konusunda da iki modelde de yumuşak malzemeler kullanılmış. Aşağıya doğru tabii gidildiğinde biraz daha böyle sert plastikler kullanılmış. Sadece Focus'ta aşağıya doğru indiğimizde malzeme kalitesinin biraz daha kötüleştiğini görüyorum. Çünkü rakibinde bu kadar böyle görsel konuda kötü değildi. Ön taraf bu şekildeydi. Şimdi gelin isterseniz bir de arkaya geçelim. Şimdi dışarıda da anlatmıştım ya, aks mesafesi konusunda rakibi 308'e göre daha iyi konumda. Bunu içeriye geçtiğimizde rahat bir şekilde görebiliyorum. Mesela bakın burada iyi bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de iyi durumda. Ama tabii ki mesela tavan olsaydı böyle tam bir sınırdaydı. Yani iki parmaklık bir alan kalmıştı. Cam tavan olduğu için bayağı avantajlı konuma geçebiliyorsunuz. Burada herhangi bir havalandırmaya yer verilmemiş. 12 voltluk bir soket var ve yine burada kabin içinde kullanabileceğimiz küçük eşya gözleri yer almış. Arkaya doğru geçtiğimizde hani kalite yine aynı mı derseniz, hani o Focus'un ön tarafta alta doğru indiğimizdeki malzeme kalitesi var ya, sert malzemeler, işte onları burada görebiliyorum. Hani burada da bir görüntü oyunu yapılmış ama hani sertlik konusunda ve hani malzeme kalitesi anlamında biraz zayıf kalmış. Açılabilir cam tavan opsiyonu sayesinde de kokpit oldukça ferah kılınmış durumda. Focus tarafı böyleydi. Gelin isterseniz Peugeot 308'in içine hep birlikte bakalım. Şimdi Peugeot'un kokpitine geçtiğimizde burada hani daha böyle yatık bir ekranla karşılaşıyorum ve hani buraya erişim Ford'a göre değerlendirdiğimizde daha kolay aslında. Ama bu ekranda bir eleştirim var.
Ford'da da belirtmiştim. Hani buradaki bu havalandırmanın bu ekran üzerinden kontrol edilmesi oldukça zor. Burada işte basıyorsunuz mesela. Yani bu ekran sadece hani bu işlemi yapmıyor. İşte ne bileyim buradan müzik kontrolünü de sağlayabiliyorsunuz. İşte geri görüş kamerası özelliğini de sağlayabiliyorsunuz. Hemen burada altta eşya gözlerine yer verilmiş ama Focus'a göre değerlendirdiğinizde bu alan mesela yetersiz. İşte yine burası da aynı şekilde yetersiz. Sadece burada işte bir tane bardaklık bir küçük bir alan var. Kolçak da Focus'a göre oldukça küçük kalıyor. Ama en azından koltuk cepleri de fazlasıyla büyük tutulmuş durumda. Şimdi malzeme kalitesine baktığımız zaman burada yumuşak bir malzeme var ama Focus'a göre değerlendirdiğimizde biraz sert kalıyor. Ama hani çok kötü mü? Değil. Aşağıya geldiğimizde ise Focus'ta daha böyle hani göze hoş görünmeyen bir malzeme kullanılmış. Burada hani aşağıda yine piyano siyah detaylar kullanılmış. En azından biraz böyle tasarım anlamında Peugeot 308 daha güzel malzemelere yer vermiş. Burada hani dediğim gibi Focus'ta küçük bir çevirmeli joystick vardı. Burada kol şeklinde şanzımanı kontrol edebiliyorsunuz. İşte burada bir tane spor modu var. Kış modu var ve şanzımanın konumlarını belirten bir alanda buraya konumlandırmış. Manuel el freni var. Yani aracımız orta paket olduğu için manuel el freniyle geliyor. Ama Peugeot 308'de de otomatik park freni mevcut. Burada mesela direksiyon üzerinde daha az butonlara yer verilmiş ama kontrolü kolay. Focus tarafında baya baya basmanız gerekiyor. Yani belli bir süre sonra baş parmağınız yorulabilir. Burada az ama kontrolü kolay tuşlara yer verilmiş. Bu da oldukça güzel bir detay olmuş. 308'in ön paneli böyleydi. Şimdi gelin isterseniz bir de arkaya geçelim. Şimdi 308'in arkasına geçtiğimizde bu iki rakibinde de karşılaştırdığımızda aks mesafesi Focus'ta daha iyiydi. Bunun etkilerini görebiliyoruz. Mesela burada hani neredeyse iki parmaklık bir diz mesafesi kalıyor. Yine ön koltuğu kendim ayarladığımda baş mesafesi de aynı aslında 3 aşağı 5 yukarı. Ancak hani Focus'ta cam tavan opsiyonu olduğu için orada daha rahat bir baş mesafesi oluyor. Ama tabii ki burada standart bir tavan olduğu için ikisini o şekilde karşılaştırmam gerekiyor. Neredeyse eşit bir baş mesafesine sahip. Ama dediğim gibi aks mesafesi avantajını Focus tarafında daha fazla görüyoruz. En azından diz mesafesi konusunda daha rahat bir alan sunulmuş durumda. Burada yine hemen aşağıda bir tane cebe yer verilmiş. Herhangi bir Focus tarafındaki gibi çakmaklık yok. Yine arkaya doğru geçtiğimizde buradaki hani malzeme kalitesi fena değil. Yine ön taraftaki gibi sert malzemeler var ama kötü değil. Focus tarafında hani arkaya doğru geçildiğinde biraz daha malzeme kalitesinin kötüleştiğini görebiliyorsunuz. Mesela burada kumaş detaylar kullanılmış. O tarafta tamamen böyle sert malzemeler kullanılmıştı.
Yine eşya gözü konusunda da cömert davranılmış. 308 tarafı Focus'a göre daha başarılı. Arka tarafta böyleydi. Şimdi gelin isterseniz sürüşe geçelim. Sürüşte neler bekliyor bizi hep birlikte görelim. Şimdi Focus'un sürüşüne geçtiğimizde burada 1.5 litrelik EcoBlue motor yer alıyor. Bu motor biliyorsunuz Ford tarafına yeni geldi ve yeni geliştirilmiş motor emisyon konusunda ve tüketim konusunda önemli iyileştirmelerden geçirildi. 1.5 motor 120 beygir güç ve 300 Nm tork değerine sahip. Hacimsel olarak 0.1 litrelik bir düşüş yaşanmış bu motorda ama tabii ki güç konusunda aynı kalınmış ve verimliliği arttırılmış bu motorun. 0-100'ü 10.5 saniye ve hani 8 ileri tam otomatik şanzıman burada bize eşlik ediyor. Şimdi 8 ileri otomatik şanzıman size ne sağlıyor derseniz fazla oranın avantajı büyük. Özellikle otoban hızlarında devri düşük tutuyor ve devri düşük tuttuğu için daha ekonomik sürüşler elde edebiliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, 120 km saat hıza çıktığınızda ortalama 1900-1800 devir bantlarında çalışıyor. Ekonomi demişken 4.4 litrelik tüketim değerine sahip Focus ve hani karşılaştırma yaptığınız zaman evet bu tüketim değeri iyi durumda ama tabii ki rakibinde kullanılan motor o hafif karoser yapısı sebebiyle daha az yakıt tüketim değerlerine imza atmanızı sağlıyor. Yalıtım konusuna geldiğimizde iki modelin de yalıtımı birebir aynı ama Focus tarafında biraz yan camlardan biraz fazla ses geliyor kabin içine. Bu tabii ki biraz rahatsız edici olabiliyor özellikle otoban hızlarına çıkıldığında. Yol tutuş konusuna geldiğimizde Focus'un bu konuda başarılı olduğunu diğer testlerimizde de bahsetmiştik aslında. Ama iki modeli de böyle karşılaştırdığınız zaman çok böyle arada uçurum farklar yok. Sadece şunun altını çizmem gerekiyor. Yani 308'deki hani böyle limitlere çıkıldığında, viraj limitlerine çıkıldığında direksiyon biraz hissizleşiyor yani çok üst limitlerde. Ama Focus'un direksiyonu sizinle iletişim halinde kalabiliyor. Ona yön verebiliyorsunuz. Virajın her noktasında sizinle iletişimde kalabiliyor. Bu da tabii ki Ford'un elini kuvvetlendiren detaylardan bir tanesi. Konfor konusuna geldiğimizde ise iki modelde de orta sertlikteki süspansiyonlara yer verilmiş. Evet, ikisi de size konforlu bir sürüş vaat ediyor ama zemin bozulduğunda ardı ardına gelen darbelerde 308'in süspansiyonu biraz sesli çalışabiliyor. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Focus'ta durum böyleydi. Şimdi gelin isterseniz Peugeot 308'e geçelim. Orada sürüşte neler vaat ediyor hep birlikte görelim. Şimdi 308'in sürüşüne geçtik. Burada 2008, 208 ve 308'de kullanılan böyle küçük bir direksiyon var. Bu özellikle böyle hani mahalle aralarında veya ne bileyim park konusunda size büyük yardımcı oluyor. Kolay, pratik. Hemen fırt fırt İstediğiniz yere aracınızı koyabiliyorsunuz veya istediğiniz yerden dönebilme opsiyonunuz var. Hani küçük olması sebebiyle böyle hani pratiklik sağlıyor size. Peki kalbinde neler var derseniz 1.6 litrelik turbo dizel bir motor yer alıyor bu 308'de. 120 beygir güç ve 300 Nm tork değerine sahip. Yani rakibiyle birebir aynı ama 6 ileri tam otomatik şanzımanla birlikte kombine edilen 308 0 hızlanmasını 10.2 saniyede tamamlıyor. 10.2 saniyede tamamlamasının sebebi aşağı yukarı 80 kilogramlık hafifliğinden kaynaklanıyor. Yani arada 0.3 saniyelik bir fark var ama onun da sebebi bu aradaki 80 kilogramlık 308'in avantajından kaynaklı. Yani 308 daha hafif Focus'a göre. Bunun da avantajını sıfır hızlanma değerine yansıtmış durumda. Peki 6 ileri tork konvertörlü şanzımanın avantajı ne? Uzun ömürlük vaat ediyor. Yani Focus tarafında da aynı şekilde uzun ömürlük vaat eden bir şanzıman yapısı var. Sadece iki kademe daha fazla Focus tarafı size oran verebiliyor. Şimdi yalıtım konusuna Focus tarafında da değinmiştim. İki modelin de yalıtımı birebir eşitti. Hani yol sesi konusunda, rüzgar sesi konusunda eşitti ama Focus tarafı biraz böyle camlardan daha fazla ses alıyordu. Burada kullandığımızda ise 308'in daha sessiz bir kabine sahip olduğunu görebiliyorum. Yani o yan camların da dezavantajını burada 308 kapatmış. Ama 308 tarafında da küçük bir eleştirim var. Motorun biraz sesli çalıştığını görebiliyorum Focus tarafına göre. Focus'la birlikte değerlendirdiğimizde daha sesli çalıştığını söylemem gerekiyor. Gelelim konfor konusuna. Konfor konusunda değerlendirdiğimizde iki modeli de orta sertlikteki süspansiyonlarla geliyor demiştik. Şimdi orta sertlikteki süspansiyonlar konfor konusunda çok sorun mu? İki model içinde değil. Bu süspansiyon sertliği modellerin ikisinde de çok iyi ayarlanmış ve hani konfor konusuna sorun teşkil etmiyor. Şimdi şanzıman seçicileri konusunda burada 308'de kol kullanılmış. Focus tarafında ise çevirmeli bir buton kullanılmış. Manuel modu da var. Orada kulakçık sunuluyor. Hani burada kulakçık sunulmuyor ama bu manuel olarak kontrol edilme benim daha fazla hoşuma gidiyor. Yani kulakçıkla işin açıkçası çok fazla ilgili değilim. Çok fazla avantaj olarak da görmüyorum. Hani burayı kullanmak biraz daha eğlenceli oluyor özetle. Yol tutuş konusunda farklılıkları ise direksiyonların hissiyatıyla alakalı. Üst limitlere taşıdığınızda Focus'un direksiyonu sizinle iletişimi koparmıyor ama 308 tarafında üst limitlerde böyle direksiyonun iletişimi sizinle kopuyor. Ha, çok korkutucu mu bunlar? Değil. Çok çok üst limitlere taşıdığınız zaman bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi fiyatlara geldiğimizde ise 308 bu orta paketle birlikte 160.000 TL'yi biraz geçen fiyat etiketine sahip. Focus tarafında ise 200.000 TL bandına ulaşan bir fiyat etiketiyle karşılaşıyoruz. Hani 308'i de 1,5 litre dizel ve EAT8 şanzımanla birlikte alırsanız fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı aynı konuma geliyor. Tercih konusu biraz zor yani, hani böyle rakiplerin hani hem fiyat anlamında hem de sunduğu avantajlar anlamında birebir yakın olması tercihleri biraz zorlaştırıyor. Bu konuda tabii ki bizim anlattıklarımızdan hangisi sizler için önem arz ediyorsa tercihiniz o yönde olacaktır. Son olarak videoyu kapatmadan önce bu videoyu izledikten sonra beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka testte, bir başka karşılaştırmada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.